Kâfir neden cehennemde ebedi olarak kalacak? Allah'ın sonsuz rahmeti kafirin ebedi cehennemde kalmasına nasıl müsaade ediyor? Aslında cevap çok basit. Kâfir küfrüyle sonsuz cinayetler ve suçlar işlemekte ve bunun neticesi olarak sonsuz bir hapse çarptırılmaktadır. Ebedi cehenneme girecek olan kafirin işlemiş olduğu suçlara geçmeden önce şu misale bir göz atalım. Bir adam düşünün. Bu adam bir şehrin her tarafına tahrip gücü yüksek bombalar döşesin, sonra tüm bombaları bir düğmeye bağlasın ve o düğmeye basıp tüm şehri yerle bir etsin. Şimdi bu adam yakalanıp kendisine ceza verileceği zaman
Sadece küçük bir düğmeye dokundum. Neden bana böyle büyük bir ceza veriyorsunuz?
dese ona ne dersiniz? Evet, sen küçük bir düğmeye dokundun ama o düğmeyle büyük neticelere sebep oldun. Dolayısıyla senin cezanı yaptığın işin küçüklüğü değil, neticesinin büyüklüğü belirleyecektir. İşte bunun gibi kafirler de belki sureten küçük bir söz söylüyorlar ama neticesi misaldeki bombadan daha büyük oluyor. Mesela bir adam Allah'ı kabul etmiyorum dese, evet, üç kelimelik küçük bir cümle kurmuştur. Ama bu sözle öyle büyük cinayetler işlemiştir ki farkında değildir. Şimdi onun cinayetlerinin sonsuzluğu ispat edilse, elbette sonsuz bir cezaya çarptırılması kabul edileceği gibi, Allah'ın sonsuz rahmeti kafirin ebedi cehennemde kalmasına nasıl müsaade ediyor sorusunun cevabı da anlaşılacaktır. Evet, Allah'ı kabul etmiyorum diyen bir kimse bu sözüyle yaratılış gayesi Allah'ı bilmek ve tanımakken ve bu vazifeyi yerine getirecek donanım ile donatılıp şu aleme gönderilmişken Allah'ı inkar etmekle tüm bu gayelere ve maksatlara muhalefet ettiği gibi yaratıcının hikmet ve gayesini dahi inkar etmekle ona isyan etmiştir. Şu alem Allah'ın isimlerinin tecelligahıdır. Her bir varlıkta o isimler tecelli etmekte ve Allah o isimler ve sıfatlarla bize kendini tanıtmaktadır. Allah'ı kabul etmeyen bu adam bu sözüyle Allah'ı inkar ettiği gibi şu alemde tecelli eden her bir ismini dahi inkar etmiş ve o isimlere karşı sonsuz bir cinayet işlemiştir. Halik ismi onu yaratmışken, Muhyi ismi ona hayat vermişken, Rezzak ismi onu rızıklandırırken, Mün'im ismi nimetlerini önüne sermişken, Rahim ismi ona merhamet edip Kerim ismi ona ikram ederken, o üç kelimelik bir cümleyle 1001 ismin hepsini inkar ederek binlerce cinayet işlemiş hükmündedir.
Şu alemde her bir varlık Allah'ın vazifeli bir memuru olması ve ona olan bağlılığı cihetiyle kıymetlidir. Ama o kafirin nazarında o varlıklar başıboş, gayesiz ve kıymetsizdirler. Mesela güneş, Allah'ın vazifeli bir memuru iken onun nazarında gökyüzünde dolaşan bir ateş topudur. Atomlar kudret kaleminin mürekkebi iken onun nazarında vazifesiz, sahipsiz varlıklardır. İşte o kafir Allah'ı inkar etmekle tüm varlıkları başıboş, gayesiz ve kıymetsizlikle tahkir ederek öyle büyük bir cinayet işler ki akıl bu büyüklüğü ihata etmekten acizdir. Bu alemde her bir varlık Allah'ı anlatmakta ve onu güzel isimleriyle tesbih etmektedir. Allah'ı inkar eden bir kafir tüm bu varlıklara Allah yok ki niye ibadet ediyorsunuz, neden onu zikrediyorsunuz diyerek onların tesbihlerini, zikirlerini, ibadetlerini yalanlamaktadır. Onları yalancılıkla itham ederek Allah'ı tesbih eden her bir varlığın hakkına tecavüz etmektedir. İşte inkar edilen, tecavüz edilen, tahkir edilen ve yalanlanan tüm mahlukların sayısını bilmek mümkün olmadığı gibi sonsuzdur. İşlediği cinayetler madem sonsuzdur, elbette sonsuz bir cezayla cezalandırılmalıdır. Ve o varlıkların haklarını o kafirden almak adalet, hikmet ve rahmetin gereğidir. Tüm bu cinayetlere rağmen onu affetmek, gereksiz bir merhamete mukabil tecavüz edilen, tahkir edilen ve yalanlanan onca varlığa karşı öyle bir zulümdür ki affı mümkün olmadığı gibi Allah'ın mutlak adaletine de zıttır.